Ruhun yabancı. Gönülden sevsen de tanımam seni. Yıktın içimdeki aşka inancı. Dünyayı versen de affetmem seni. Aşina olsak da ruhun yabancı. Çocukken birlikte oynasak bile, aynı köşelerde saklansak bile, beraber yağmurda ıslansak bile, aşina olsak da ruhun yabancı. Kaybettin saygımı, bulamazsın sen. Hayalim, gerçeğim olamazsın sen. Ne yapsan gönlümü alamazsın sen. Aşina olsak da ruhun yabancı. Başıma çoraplar ördüğün güne, alnıma karalar sürdüğün güne, lanetler yağdırdım gördüğüm güne, aşina olsak da ruhun yabancı. Sen bana dert verdin hep deste deste, kanadımı kırıp koydun kafeste. Ahımı çekesin, ahımı çekesin o son nefeste. Aşina olsak da ruhun yabancı. Yeminler etsen de sözün hep yalan. Şeytanla yarensin, özün bir yılan. Namertlik yaparak, namertlik yaparak doldu hasılan. Aşina olsak da ruhun yabancı. Bedenin veremden sararıp solsa, üzülmem kabrine çıyanlar dolsa, acımam cehennem meskenin olsa, aşina olsak da ruhun yabancı. Çürüyen dilinden irinler aksın, rahmetten kovulsan çok müstehaksın. Sen Yezid'den bile, sen Yezid'den bile daha alçaksın. Aşina olsak da ruhun yabancı.
Kim dedi tut onu zincirlere vur? Yaptığın bu tavır gerçekten menfur. Uzmanlık alanın fitne ve fücur. Aşina olsak da ruhun yabancı. Kasırgalar essin, savrulsun külün. Zehirli dikenle boğulsun gülün. Bir ateş çemberi, bir ateş çemberi olsun ödülün. Aşina olsak da ruhun yabancı. Kovulan sen olsan baki cennetten, gözlerin kör olsa yakan dehşetten, kurtulman imkansız, kurtulman imkansız sonsuz nefretten. Aşina olsak da ruhun yabancı. Nurumu narınla yaktığın için, bana bir av gibi baktığın için, zulmedip pranga taktığın için, aşina olsak da ruhun yabancı. Ziyankar anladı benim halimi, dert etti kendine hep ahvalimi, dert etti.